Kıymanın kilosu üç yüz lira olmuş. Soruyoruz vatandaşlara, ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel olsun, yemesinler. Yemesinler, ne yapalım yani? Allah gene de reisimizi başımızdan eksik etmesin. üç yüz lira değil gram alırım yerim. Ama rahatlık isterim. Huzur isteriz. Allah o donsuzları başımıza getirmesin.
Etin kilosu
üç yüz elli lira. Alamadıktan sonra anca geçerken bakıyor.
Ne yapacağız?
Vallahi yapacak bir şey yok. Başımızdan bunu gönderecek başka çaresi yok.
Enflasyon rakamları açıklandı.
Soğan, soğan.
Nasıl?
O beğenmediğin kötü soğana kul olduk. Soğan. İnşallah kurtulacağız. Yakındır. Hoşça kalın.
Kıymanın kilosu üç yüz lira oldu. Soruyoruz vatandaşlara.
Müstahaktır. Biz istedik bunu.
Ne diyorsun?
Kıymanın kilosu üç yüz lira oldu biliyorsunuz.
Doğru, doğru, doğru. üç yüzü geçti bile yani. Migros'a git bak yani, geçti. üç yüz lirayı geçti yani. Soğanı sormuyorum. Baksana televizyonda otuz lira oldu. Bir tane soğan on bin liralık geliyor, gösteriyorlar yani. Enflasyon yok <laughs> diyorlar. Enflasyon uçtu gidiyor yani. Kimse durduramaz yani bu enflasyonu. Diyeceğim bir şey yok.
Ne yapacak bu vatandaşlar?
Vatandaş ne yapacak <laughs> yani? Tane tane alacak, yiyecek, başka bir şey yok yani. Günlük ne lazımsa soğan, bir tane soğan alacak, doğrayacak. Yarın gidecek bir daha alacak, doğrayacak. Başka yapacağı bir şey yok yani. Günlük yaşayacak.
Biz yönetici değiliz, yönetileniz. Yönetenler daha iyisini bilir. Türkiye'nin gerçeği bu.
Aldığım maaş marketten gelirken bitiyor zaten.
Bunlar açıklandı.
Bir numara, bir numara.
Kim bir numara?
Tayyip Baba.
Alamıyoruz. Ben de bir oturuşta bir kilo et yiyordum ama şimdi <laughs> hiç yiyemiyoruz. Alamıyoruz. Böyle giderse zaten insanlar birbirini yiyecek et yerine. Göreceksiniz yakında. İnşallah düzelir.
Umuduyla. Yani çok pahalı. Hakikaten pahalı. Kolay gelsin.
Bu ekonomi ne olacak ya?
Kaç lira tuttu?
yirmi lira tuttu abla ya. Vallahi yirmi lira tuttu.
Siz de mi geçinemiyorsunuz?
Biz de geçinemiyoruz abla vallahi.
Dün enflasyon rakamları açıklandı.
Evet.
Dana eti zam şampiyonu.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Abla yüzde yüz elli, yüzde yüz altmış enflasyon, enflasyon düşük gösteriyorlar. Ortalık çok pahalı. Bu hükümet bir an evvel gitmesi lazım. Kurtulmamız lazım. Tek çare o. Bugün emeklinin durumu belli. Bir yanına verdi, bir yanına vermedi. Hani çok kötü bir durum. Sonra Çorum'a bir de bu olacak milletvekilleri bir şeyler yapması lazım. Öyle kaliteli insanlar gelmesi lazım. E dört tane var, Çorum'a hiçbir hayır olmadı. Zararından başka kar olmadı. Bu hani bu devrenin kapanması lazım bence. Yeni bir nesil şey gelmesi lazım. Türkiye'ye iyilik yapması için yeni bir Lider gelmesi lazım, öyle değil mi? Bu hükümet değişmesi lazım. Benim şeyim bu. Emekli bitik, şuradan köyümüze gitsek bir milyar. E bir milyar cebime, köyüme gidemiyorum. Adam bugün Avrupa'dan geliyor, kral gibi iki ay yaşayıp gidiyor. Biz bunu hak etmiyor yani. Bu şu durumu hak etmiyor biz vatandaş olarak.
Kim yönetmeli siz?
Ha biz, efendim?
Kim yönetmeli sizce?
Ben Kılıçdaroğlu'nun gelmesini istiyorum direkt. O adam gelirse Türkiye düzelir. Emekli olsun, çiftçi olsun. Başka mümkün değil. İyi Parti'yle. Olay bu.
Kıymanın kilosu üç yüz lira oldu.
Ucuz. İsrafı önler pahalı olursa. Hangi televizyon? He?
Çorum Haber.
Yorum abi. Ben memnunum. Onun için hiçbir şey demiyorum. Allah Tayyip'e uzun ömür versin. Herkesin bir görüşü var değil mi? Ha, benim görüşümde ne diyorum? Evvelce ben emekli öğretmenim. Besmele çektiğimde öğretmen kulağımı çektiydi. Dedi ki şeker bayramı biliyor musun? Ben ilkokulda şeker bayramı değil. Anam diyor ki Ramazan bayramı dedim diyor. Yine kulağımı çekti unutma değil mi? Şeker bayramı. Onun için şimdi duruma bakıyorum. Emekli öğretmenim. Hiç borçlanmıyorum. Hayrımı da yapıyorum. Zekatımı Rabbim bereketini veriyor. Tamam hanım kızım. He, onun için ben enflasyona ilgilenmiyorum. Şimdi pahalı diyorlar. Şimdi kahveye gidiyor, oturuyor. Çay iki liraysa adam üç liralık yerde yani bari yerde içiyor desinler diye. Bunu nasıl kazanıyor ben anlamıyorum. Öyle de var yani. Peki Allah işinizi rast getirsin oldu.
Bu ülkede böyle bir yaşamak da ölmek daha iyi. Şimdi üç yüz elli lira ben et alayım, biz altı yedi kişi. Bir sefer, bir sefer yiyeceğiz, bitecek. Bir kilo kıyma alıyorum, bir sefer hanım bir yemek yapıyor, bitiyor. Şimdi biz bu, hele bu ekonomi durumu nereye gidecek, nereye kadar gidecek? Bekle, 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 bunun sonra ne olacak? Devlet iyi. Ama bu baştaki yönetenler gitmesi gerekir. Devletimiz iyi, ben devlete karşı değilim. Ama yönetenlere, yöneticiye karşıyım. Bu ülkenin böyle bu durumda böyle yapacak bir şey yok. Ha, çocuk okula gidiyorsa, ev kiraysa sekiz bin lirayla bu adam ne yapabilir? Bir kilo kıyma alıyorsun, iki, iki sefer yiyorsun. Bir kilo et alıyorsun, bir iki sefer pişiriyorsun. Bu durum ne olacak? Bu ülkenin, bu ülkeye sahip çıkacak bir adam lazım bize. Kim olursa olsun. Bunlar benim düşmanım, bir de benim dostum değil. Ama bu ülkeyi yönetecek başımıza bir adam lazım. Böyle bu yürümez. Bir kilo kıyma üç yüz elli lira, bir kilo kaşar peynir üç yüz elli lira. Ondan sonra ekmek arası çocuğuna şimdi yirmi lira veremiyorsun. Ekmek arası tavuk elli lira. Bu ne yapmamız gerekir bizim şimdi?
Mart ayının zam şampiyonu dana eti oldu biliyorsunuz. E kıymanın kilosu da oldu üç yüz lira.
Evet.
Vatandaş neler yapıyor, neler düşünüyorsunuz?
Vallahi vatandaş neler yapıyor? Yarım kilo bile alamıyor. Bu bir. İkincisi, bir bankacı olarak söylüyorum. Beyefendiler yukarıdakiler diyorlar ki işte enflasyon şu, enflasyon bu. İnsinler çarşıya, pazarlara dolaşsınlar, kişilerine görüşsünler. Enflasyon yüzde yüz.
Yani yanlış anlamayın. Hakikaten vallahi böyle pazara çıkıyorsun ama bin pişman oluyorsun. Hanımını gönderiyorsun, az veriyorsun parayı kızıyor. Çok veriyorsun, korkuyor harcamaya. Başka çıkar çaresi yok. Buna bir hal çaresi. Zabıtalarımız, genç genç zabıtalarımız belediye binasında oturacağına bir çarşıya doğru çıksınlar. Alış, satış, irsaliye ve faturaya bir baksınlar. Ona göre hareket etsinler yani. Bunu ister millet.
Enflasyon rakamları açıklandı. Neler düşünüyorsunuz? Dana etinin kilosu üç yüz elli lira olmuş. Zam şampiyonu.
Çok iyi olmuş.
Vallahi.
Çok beğendim.
Neden öyle diyorsunuz?
Nedenim var ya. Ucuz oldu mu kimse yemiyor. Biraz pahalansın ki millet et yesin.
E şimdi emekli, asgari ücretli nasıl alacak?
Yedi buçuk milyon lira. Daha ne yapacaklar? Az mı?
Çok mu?
Yiyecek kadar var yani, onun için diyorum yani. üç yüz liraya yandan etini yiyecek kadar var. Hayırlı olsun millete. Bir sıkıntı olmaz. Kolay gelsin.
Asgari ücretli olarak biraz zor. Yani günlük kazanmamıza bakaraktan üç yüz lira bize çok fazla. Öyle söyleyeyim.
Aşırı pahalı yani. Yani hiç bizim paramız bu kadar değersiz değildi yani şimdi. Gerçekten insanlar zor durumda yani. Alamıyor. Daha önce de alamıyor, şimdi alınmaz yani şimdi. O fiyatlar.
Ne lazım?
Ya ne lazım yani, paramızın değerli olması lazım. Değersiz bir para, bir çuval parayla bir bin lira çekiyorsun, götürüyorsun, bir, bir anda bitiveriyor yani. Yani. Bir değeri yok paramızın yani şimdi. Nereye döndü? Afgan parasına döndü. Arap ülkeler böyle tomarla para alıyorsun Kuzey Irak'ta falan böyle. Bir pazara gidiyorsun hepsi bitiyor yani. Öyle bir şey yani, değersiz bir para yani şimdi. Ne lazım? İyi bir yönetim lazım. Enflasyonla mücadele edecek bir lider lazım yani şimdi. Ha eskisine zaten ekonomiyi bu duruma getiren kendileriydi yani şimdi. Yeni bir şey söylemeleri gerekiyor yani şimdi.
E ne edelim artık gali bir yarım kilo alırız, bir kilo alacağım. Ne edelim, başka bir imkanımız yok. He. Maaşlar da çoğaldı.
Yetiyor mu?
He.
Yani bu gidişle herhalde kıymayı da artık yiyemeyeceğiz.
Tarım kredide yüz yirmi lira, yüz otuz lira kıyma.
Orada da kalmıyor diyorlar.
Evet. Yok, herkes bir tane alabiliyor. Niye kalmasın? Yani üç yüz lira da olsa üç yüz lira pahalı değil. Hayat şartları pahalanıyorsa aldığımız para da pahalanıyor. Devletimiz iyi. on numara yönetiyor. Değil mi Şeyma Nur?
Ben bu konuyla ilgili <laughs> konuşmak istemiyorum.
Ben konuşuyorum. Ben bir e, şey olarak
Bir fikir ayrılığı var galiba.
Evet. <laughs> Neyse ben bir şey söylemeyeceğim.
Az.
Allah sonumuzu hayretsin.
ya, insanlara bakayım şöyle. Şöyle hiçbir tane kötü araç görmüyorum. Hiçbir tane kötü araç. Hep lüks araç. Bir de gece ben çıkıyorum çalışmaya. Bak mesela belediyede çalışıyorum. Çıkıyorum. Trafik böyle. İnsanlar yani bu parayı nereden alıyor ya? Şöyle geziyor, caddede geziyor. Başka bir şey yapmıyorlar. Sadece geziyorlar. Araçlarıyla geziyorlar. E para yoksa nasıl geziyor?
Madem öyle niye? Niye geziyorsun ya? Otur evinde. Semaverini yak, çayını kendin demle. Bir tane çay iç şurada on beş lira. Öbür taraflarda yirmi beş lira bir bardak çay ya. Niye? Gösteriş için mi yani? Neyin için? Ne gereği var? Çık şöyle.
Herkesin bir yaşam standardı var sonuçta.
Tamam.
Yaşam kalitesi var.
Varsa çıksın parka, orada yapsın kızım çayını kahvesini orada içsin yani. Ama şu...
Beyefendiye göre her şey yolunda ülkede.
Ya yolunda derken ben diyorum ki şöyle bir bakın ya, kötü araç var mı? Hiç bir tane baksana. Hep lüks araçlar, hep lüks araçlar. Hep bir milyonluk araçlar. Yapacak bir şey yok.
Orta düzey kalmadı. Ya çok alt sınır ya da çok üst sınır. Orta gelirli kimse yok. Ya fakir ya zengin. Biz hangi gruptayız?
Orta yok. Yok, orta gelir yok.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın.